Asuman Durmuşoğlu ile birlikteyiz. Neler söylemek istersiniz? Börek günündeyiz.
Bizim biliyorsunuz İhsan Mermerci Mezunlar Derneği olarak her sene geleneksel e, börek günümüz var. Bunun amacı da e, mezun olmuş e, arkadaşlarımızın bir araya gelerek eskiyi hatırlayıp birbirleriyle sohbet etmeleri, kaynaşmaları, e, Zeytinburnu'nun geleceğiyle ilgili düşüncelerini paylaşmaları. E, hoşumuza gidiyor bir arada olmak. E, o yüzden e, bugün de e, gelmeden önce bir deprem olayı yaşadık. İnşallah katılım e, az olmaz bundan dolayı. Gelirken hep onu düşündüm. E, ama gelen arkadaşlarımız da bizim için yeterli olacaktır. E, hepimize geçmiş olsun diyorum depremle ilgili de.
Salih Zeki Durmuşoğlu ile birlikteyiz. İhsan Mermerci'nin geleneksel olarak her yıl düzenlediği börek günündeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Tabii İhsan Mermercilik Zeytinburnu tarihinde çok gerçekten önemli. Bu Zeytinburnu tarihiyle beraber ülke çapında da önemli. Fakat şu günlerde işte siz de görüyorsunuz okulun yıkılıp yapılma durumu söz konusu. Şu an yine bizim okulumuza ait bir bahçede ama maalesef e, tabii o da çok önemli, anaokulu olmuş ama bu şu an konuştuğumuz bahçe bizim e, lise çağında top oynadığımız bahçeydi gençlerimizle. Öyle bir hüzün var, öyle bir sıkıntı var. Ama inşallah yeni okul yapılır güzel bir şekilde. Yeni gençlerimize yine mermercilik ve ülke sevdası ruhuyla hizmet ederse biz o memnuniyeti yaşarız. Tabii bir dönem başkanlığında yapmış olduğum dernek, derneğimiz İhsan Mermerci. Cümle en başa dönüyorum. İhsan Mermercilik çağdaş, Türkiye'yi düşünen, gerçekten iyi niyetli, bu ülkeyi seven insanlar topluluğudur. Bu ülkenin, ülkemizin kötülüğüne hiç düşünceleri yoktur arkadaşlarımızın. İnşallah yine aynı mermercilik ruhu yeni gençlerde böyle üretilir ve Türkiye'nin yine geleceğine ve ilçemizin geleceğine yeni kuşaklar yetişir inşallah.
Mehmet Karaca ile birlikteyiz. Neler söylemek istersiniz? Börek günündeyiz.
Şimdi İhsan Mermerci malumunuz Zeytinburnu'nun akademisidir. Yani Zeytinburnu eşittir İhsan Mermerci desek yeridir. Eşim buradan mezun. Ben buradan mezun değilim ama doksan birde İhsan Mermerci Lisesi'ne geldim bin dokuz yüz doksan birde. doksan bir doksan sekiz arası görev yaptım. Müdürlüğünü yaptım. Çok mutluyum.
İnşallah yeni okulumuz e, hizmete girdiğinde çok daha fazla öğrencimize hizmet edecek, Zeytinburnu'na katkıda bulunacak inanıyorum.
Şimdi Muhsin Koç'la birlikteyiz. Neler söylemek istersiniz İhsan Mermerci'nin?
Tabii İhsan Mermerci e, bizim en güzel günleri geçirdiğimiz bir okulumuz. Arkadaşlığın, dostluğun, paylaşımın en iyi şekilde yapıldığı bir dönemde biz o okulda okuduk. O yüzden biz şanslıyız. Kendimi ben şanslı görüyorum. Bu vesileyle işte derneğimizin bu organizasyonda arkadaşlarımızı, eski arkadaşlarımızı görmekten keyif alıyoruz tabii. Bu tür organizasyonlara koşa koşa geliyoruz. Bu arada sizin de ilginiz ve alakanıza teşekkür ediyoruz. İnşallah gazete olarak ve televizyon olarak okulun inşaatını devamlı takip edersiniz. Tekrar yeniden kazanmamıza siz de destek olursunuz. Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Ben e, Kemal Doğan, e, bin dokuz yüz yetmiş beş e, dönemi mezunuyum yani okulumuzun. E, okulumuz lise pardon liseyi bitirdikten sonra üniversite hayatımız başladı. Mimar Sinan Üniversitesi Mimarlık bölümünden mezunum. Şu anda da e, yine e, okul e, iş olarak da Mimarlar Odası'nda profesyonel olarak hizmet veriyorum.
Peki bugün börek günü.
Evet.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Yani e, bu e, börek günümüz bizim bin dokuz yüz seksen altı yılında e, okulumuz e, dernekleşmiş oluyor. Der, derneğimizin e, kuruluş amacı birlik beraberliğimizi, kaynaşmamızı e, sağlamak amacında e, bir e, etkinlik oluştu. Bunu da e, bu, bu sene yirmi dördüncü geleneksel hale getirdik e, derneğimizi. E, dolayısıyla da her sene arkadaşlarımızı buluşturuyoruz. Birlik ve beraberlik içerisinde bu etkinliğimizi sürdürüyoruz yani.
Duayen gazeteci Mehmet Alpay'la birlikteyiz. Alpay abi neler söyleyeceksin? Herhalde ilk mezunusun.
Şimdi biz bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz altmış dört yılı ilk mezunlarıyız. Yani bin dokuz yüz altmış sekizde lise olana kadar biz buranın en büyük yükünü çekenleriz. İlk mezunları bazı arkadaşlar var, gelecekler. Şimdi her şeyden evvel şöyle bir şey var. Ee, Türkiye'ye yayılmış bir ünü vardır İhsan Mermerci Lisesi'nin. Mehmet Ali Şahin buradan mezundur. Recep Tayyip Erdoğan akşam okulunda burada okumuştur. Bir sürü milletvekili ve bakan çıkardı bu okul. Bürokratlar çıkardı. En önemlisi şudur. İhsan Mermercili olmak zamanında söylenildiği gibi halen bu geçerlidir. Bir ayrıcalıktır.
Bu böyle bilinmeli ve böyle bilinecek. Bugün de yirmi sekizinci geleneksel börek günümüzü düzenliyoruz. Bakıyoruz tüm eski dostlar, eski arkadaşlar hep buradayız. Düşünün ki ortaokul döneminde bu okul folklorda dünya ikincisi olmuş. Bizim oynadığımız tiyatro oyunları en yüksek yerlerde sahneye konulmuş. Ünlü tiyatrocular bizi izlemeye gelmiş ve halen izlenmeye devam edilecek bir okul. Her şeyin üstünü çizelim. Bir tek şey söyleyelim. İhsan Mermerci Okulu mezunu olmak bir ayrıcalıktır. Bu böyle bilinsin. Teşekkür ederim.
Evet, davetinize teşekkür ediyorum. Adım Zülfikar Aktaş. Ee, İhsan Mermerci Lisesi Mezunlar Derneği'ni bin dokuz yüz altmış sekiz yılında mezun olmama bir yıl kala böyle bir şeye ihtiyaç olacağını düşündüğüm için kurmayı denedim. Sağ olsun, Allah rahmetle anıyorum kendisini. Sayın Bediye Kılıç Hocam okul müdüresiydi. Kendisine açıkladığım zaman dernek yeriniz var mı dedi. Hayır, tutacağız dedim. Dedi ki hiç masraf etmenize gerek yok. Benim makam odam sizin yerinizdir dedi. O desteğini hiç unutmam hocamın. Çünkü onun odasına girmek çok zor bir işti o zamanlarda. Çok disiplinli bir hocaydı. Ancak bunu hiç çekinmeden söyledi. Ve ben üç arkadaşımı da yanıma alarak bunları, o arkadaşları buradan anmak istiyorum. Bir tanesi Fehmi Doğan, bir tanesi Şevket Akçay ve ben okul harçlıklarımızla beraber yola çıktık. Derneği kurduk. O zaman çok popüler bir olaydı. Çaylar, partiler yaptık. O şekilde yola devam ettik. Sonra bin dokuz yüz yetmiş üçte ben bugünkü eşimle evlenmek üzere, o da okulumuzun mezunu, ayrıldım. Arkadaşlarım devam ettirdiler ancak seksende ihtilal oldu. İhtilal olunca bütün dernekler kapatıldı biliyorsunuz. Ve seksende kapatılan derneğimiz daha sonra bir iki yıl sonra zannediyorum yine bir başka arkadaşımın da teşebbüsüyle devam ettirildi aynı isimle. Aynı kaldığı yerden. Onun için biz İhsan Mermerci Lisesi Mezunlar Derneği'nin kuruluşunu ben hep bin dokuz yüz altmış sekiz olarak alırım. O biraz benim işime de geliyor. İlk kurucu olduğum için. <laughs> O bakımdan devam ediyor. Katılıyoruz. Toplantılara devam ediyoruz. Ancak dernekçilik çok zorlaştı. Kolay bir iş değil. Yürütmek çok zor. Mali külfeti olan bir şey. İnsanların katılımı çok az. Ama yine de İhsan Mermerci ayakta kalmayı becerdi. Bundan sonra da bir kere basit bir şey söyleyeyim. Başta ben olmak üzere birkaç arkadaşım olduğu sürece bu dernek hiç kapanmayacak, devam edecek. İleride belki de daha büyüyecek.